Ne içmek istersin? Ne ikram edeyim?
Hiçbir şey.
Peki. Ne yapmak istersin?
Hiçbir şey. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Burada böyle senle baş başa otursak sadece olmaz mı?
Madem oturmak istiyorsun. İyi, oturalım o zaman.
Elif, bu sözleşme işi
Ya onun konuşulacak nesi kaldı ki artık? Ben gerçeği öğrendikten sonra hiçbir şey umurumda değil.
kalmadı mı yani? Peki senin için bu 3 sene uzun değil mi?
Yani düşününce evet uzun. Ama senin beni beklediğinden uzun değil.
Bir şey söyleyemiyorum ki yani, bir söz veremiyorum sana. Uzar mı bu süre, kısalır mı, ne olur ne biter.
Bence zaten Ayşegül'den ayrılman lazım. Ya birbirinize yakışmıyorsunuz. Fanlar da benimle aynı fikirde.
Elif, Ayşegül şu an benim karım. Gerçek olsa da olmasa da, sen yakıştırsan da yakıştırmasan da benim karım.
Tamam pardon. Ben anlıyorum seni zaten. Sonuçta bir anlaşmanız var. Can, ben senden tek bir şey istiyorum. Bana söz ver.
Ne sözü?
Ayşegül'le ilgili. Ayşegül'e olan duygularınla ilgili. Yani aranızda kağıt üstünde bir imzadan ötesi olmadığına ve olmayacağına söz verebiliyor musun?
Söz veriyorum.